Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin sevilen dizisi Kalp Yarası'nın final bölüm çekimlerinden son kamera arkası görüntüleri paylaşıyoruz. Oyuncularımız setten son sahnelerden toplu olarak fotoğraflar paylaştılar ve tabii ki ben de bu görüntüleri hemen sizlerle paylaşmak istedim. Anlaşılan Kalp Yarası'nın final sahnesi mezarlıkta ve işte sizler için mezarlıktan yapılmış çekimleri takdim ediyoruz. Herkes gelecek haftayı iple çekiyor. Bakalım final bölümde neler yaşanacak. Şimdiden herkes çok heyecanlı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.